Bilişim teknolojini kullanarak kendi işlerini kurması konusunda gençleri destekleyen bir program. Çünkü dünyada yeni gelişmelere bakıldığında en büyük inovasyon bilişim teknolojileri konusunda yapılıyor.
Program başladığında temel bilgisayar becerilerini kazandırmak üzere formüle edilmişti ve e, kelime işlemci olsun, işletim sistemleri olsun, e, hesap e, yapılabilecek türden programlar, sunum teknikleri, bunlar paketin genelini oluşturuyordu. Ama ilerleyen dönemlerde gelen talebe göre ve ihtiyaçlara göre eğitim e, programı geliştirildi.
Bilişim akademilerimizi oluşturduk. Farklı illerde, yirmi dört ilde bilişim akademileriyle birlikte birçok müfredatı artık ücretsiz olarak toplumun farklı kesimlerine ulaştırabiliyoruz.
Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı, Bakanlığımız, Microsoft ve e, Habitat Kalkınma ve Yönetişim Derneği işbirliğiyle hayata geçirilen bu proje, yereli harekete geçirmesi ve uluslararası birikimi, kamuyu harekete geçirmesi, bu birikimin yerelde uygulanması açısından aslında bu başarısını ispat ediyor.
yüz elli bine yakın vatandaşımıza yüz yüze eğitim ve gönüllü olarak eğitim veren bin iki yüz gönüllü eğitmenimizle projemiz tüm hızıyla devam ediyor. Hakkari'den İzmir'e, Trabzon'dan Antalya'ya, Erzincan'dan e, Anadolu'nun diğer tüm illerine yetmiş dokuz ilde eğitimlerimizi ulaştırıyoruz.